Peygamberimiz yine hadiste diyor ki, münafıkların kendilerine, kendilerini ele veren alametleri vardır. Selamları lanettir. Yani lanet olsun tarzında selam verirler. Pislik yani utanıyor Müslümanca selamdan. Rahatsız olur, selam vermek istemez. Yemekleri gasp ve yağmadır. Yani hırsız oldukları için, haysiyetsiz oldukları için hep yani ya bir yerden çalıntı ya Müslümanlardan gasp edilmiş. Yani hep böyle yağma gibidir diyor. Ya gider küfüre sığınır, onlardan gasp eder. Ganimetleri hile ve kazançtır. Ganimetleri hile ile kazançtır. Hile yaparlar, pislikle. Mescitlere aralıklı yaklaşırlar. Bak hiç yaklaşmıyor değil. Müslümanların yanına zaman zaman uğrarlar. Kalabalığa gelmek istemez münafık. Camide kılınan namazın sonuna ancak yetişebilirler. Kibirlidirler. Ne sevilirler ne severler. Bak, bak ne sevme var bunlarda. Ne de, ama seviyor gibi göstertir. Sevmeye meraklıymış gibi göstertir ama sevmeyi bilmez münafık. E, sevmeyi ancak pislik yapmak için kullanır. İşte ben seviyorum, bana niye şu yapılmıyor, ben seviyorum, bu ne yapılmıyor. Şunu seviyorsun, beni niye sevmiyorsun? Yani o ahlaksızlığı uygulamak için sevmeyi kullanır. Yoksa sevmenin alakası yoktur münafığın. Gece odun gibi sessiz, gündüz gürültücüdürler. Bak gece odun gibi sessiz, böyle yılan gibi geziyor. Yüzünde odun ifadesi var ve hayvan ifadesi var. Peygamberin hadisi bu. Bak çok büyük mucize bu. Gündüz gürültücüdürler. Yani pislik mesela uyuyanı uyandırır. Orada ders yapanı rahatsız eder. Ee, efendim iş yapanı işinden alıkor. Gündüz gürültücülerdir diyor. İmam Ahmet ve Bezzar Cemü Fevaid sekiz bin yüz on. Bak selamları lanet eder gibi selamlar. Selamında kaçınır diyor. Yemekleri gasp ve yağmadır. Yani helal bir yiyecek değil. Yani Müslümanlardan gasp ettikleri yiyecekler. Oradan buradan yaptıkları yağma yiyecekler. Yani böyle bir hırsız ve gaspçı ruhu vardır diyor Allah. Yani Peygamberimiz. Ganimetleri hile ile kazançtır. Hile ile kazanırlar kazanırsa. Hep dolandırıcı oluyorlar. Mescitlere aralıklı yaklaşırlar. Müslüman topluluğuna aralıklı yaklaşırlar. Camide kılınan namazın sonuna ancak yetişebilirler. Yani gelmek istemez. Kibirlidirler. Yani enaniyetli, kendini beğenmiş, büyük, herkese tepeden bakan bir pislik ruha sahiptirler. Ne sevilirler ne de severler. Herkesin nefret ettiği tiplerdir. Onu bildiği için onun rahatsızlığıyla daha da pislik yapar münafık. Yani sevilmediğini bildiği için. Sevmediği halde seviyor taklidi yapar münafık.
Gece odun gibi sessiz. Bak çok manidar bu. Yani pislik ve melanet bir yüzde, yüzünde odun gibi bir ifade, hayvan ifadesi vardır diyor. Gündüz gürültücüdürler. Yani insanları uyandırır, ders çalışan ders çalışmaz, ayet okuyana ayet okutmaz, tebliğ yapana tebliğ yaptırmaz, araştırma yapana araştırma yaptırmaz. Gündüz gürültücüdürler. İmam Ahmet ve Bezzar, Cemül Fevaid e, numara sekiz bin yüz on.